Cennet çiçeği, 30 lira fiyatı. Kazaklı sıcak su torbası, 2 litre kapasiteli, 35 lira. 4 adet krom ayaklı metal tabure, toplam 500 lira. Saplı çalı süpürge, 20 lira. Cepli uzun askılı çanta, 75 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Deterjan hazneli fırça, 25 lira. Düzenleyici banyo rafı, 20 lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Yapışkanlı 4 kancalı banyo düzenleyici, 150 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 120 lira. Karaca ekmek kutusu, 255 lira fiyatı. Vileda sıkma aparatlı, 30 lira. Porselen beşli baharat seti, 40 lira fiyatı. Makyaj organizeri, 110 lira fiyatı. Saklama kabı seti altılı, toplam 80 lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. Metal büyük boy ekmeklik, 135 lira. Seyahat ve spor çantası, 125 lira fiyatı. Dekoratif kitaplık, 130 lira fiyatı. Emsan çaydanlık takımı, 310 lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Yemek çantası, 120 lira. Saksıda mini yapay orkide, 140 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. 2 bölmeli ikili çamaşır sepeti, 240 lira. Cepli ve uzun askılı spor çantası, 95 lira. 10 parça krema torbası, 20 lira. Camlı eskitme avize, 120 lira fiyatı. Dekoratif ikili kelebek obje, 70 lira. 12 adet ahşap görünümlü plastik askı, 35 lira fiyatı. Saplı çalı süpürge, 20 lira. Braun Silk epilatör, 3 yıl garantili, 350 lira fiyatı. Ahşap dekoratif duvar aynası, 110 lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Yarım fermuarlı polar üst erkek, 149 lira. Cam sürahi, 21 lira. Cam salata kasesi, tanesi 24 lira. Kapaklı karaf, 16 lira. Mini granit sahan, 14 santim boyutunda, 34 lira. Hamur leğeni, 15 lira fiyatı. Şafır çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 260 lira. Arnica markasına ait el blender seti, 1200 watt gücünde ve 3 yıl garantili, 450 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira.
Altılı desenli su bardağı seti, toplam 45 lira. Bel desteği yastığı, 95 lira. Çı masası, 460 lira fiyatı. Büyük salata tabağı, 55 lira fiyatı. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. Üçlü sepet set, toplam 30 lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. İkili tuzluk seti, 70 lira. Kitaplıklı çalışma masası, 610 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Lav tereyağlık, 50 lira fiyatı. Boyun bel ve ayak masaj aleti, 269 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, 90 lira fiyatı. Ahşap yan sehpa, 95 lira. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. LED ekranlı baskül, 119 lira. LED ışıklı makyaj aynası, 75 lira fiyatı. Kili cam yağdanlık seti, 90 lira. Karaca 6 parça bıçak seti, toplam 160 lira. Çamlı çiçek antoryum, 80 lira. Metal üçlü katlı dolap içi raf, 90 lira. Patates soğan kovası, 90 lira. Bakliyat kovası, 110 lira fiyatı. Izgara tavası, 26 santim boyutunda, 135 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. 18'li bardak seti, toplam 125 lira. 5 adet silikon yastık seti, toplam 350 lira. Pamuklu düğmeli pijama takımı, 230 lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam 140 lira. Aynalı banyo dolabı, 450 lira fiyatı. Profilo ılık ve soğuk su sebili, 3 yıl garantili, 3200 lira fiyatı. Siyah metal sarkıt avize, 140 lira fiyatı. Fitness eldiveni, 89 lira. İkili süzgeç, 70 lira fiyatı. Çöp kovası, 4 litre kapasiteli, 109 lira. Çelik raflı yorgan dolabı, 350 lira. 8'li yazlık çorap seti, 40 lira fiyatı. Pazar arabası, 175 lira fiyatı. Kokulu mum ve vazo aksesuar seti, 125 lira. Sinbo su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 185 lira. Kadın ev terliği, 40 lira 50 kuruş. Fren bench puf, 290 lira. Ahşap merdane, 45 lira. Önden düğmeli peluş mont, 350 lira. Börek bıçağı, tanesi 20 lira.
Armut koltuk, 155 lira. 12'li muffin kek kalıbı, 18 lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, 60 lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi 50 lira. Kadın kol saati, 90 lira. JBL kulaklık, 119 lira fiyatı. 9'lu kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam 110 lira. Şeffaf askılık, 4 tanesi toplam 35 lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. Asılabilir duvar rafı, 100 lira. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 189 lira fiyatı. Makyaj organizeri, 110 lira fiyatı. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. İki katlı sefer tası, 160 lira. Ayak havlusu, 60 lira. Bebekler için gece ışığı, 75 lira. 12'li büyük boy dikdörtgen saklama kabı seti, toplam 24 lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. Heyfer saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 299. Basmalı otomatik karıştırıcı, 50 lira. Tabure örtüsü, 25 lira. Saksılık, 20 lira. Duvar salon, mutfak banyo aynası, 350 lira. Nakışlı ve kapaklı puf mini çanta, 130 lira. Dekoratif kitaplık, 390 lira fiyatı. Bölmeli tabaklık, 20 lira fiyatı. Metal fincan askı aparatı, 90 lira. Sinbo kahve ve baharat öğütücü, 2 yıl garantili, 190 lira fiyatı. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. Saksılık, 20 lira. Tatlı kurabiyelik, 45 lira. Beyaz renkli dokuma masa örtüsü, 20 lira. Balkon ve bahçelerde kullanabileceğiniz mobilya, 1150 lira fiyatı. Borosilikat cam demlik, 45 lira. Mini boy siyah çaydanlık takımı, 195 lira. İlaç saklama kutusu, 13 lira fiyatı. Karaca 12 parça mutfak seti, toplam 140 lira. Yapışkanlı iki katlı banyo rafı, 25 lira. Kahve ve süt köpürtücü, 25 lira fiyatı. Avov kahve makinesi, 2 yıl garantili, 490 lira. Asılabilir duvar rafı, 20 lira. Çekmeceli ekmeklik, 700 lira. Açılabilir yemek masası, 750 lira. Teflon üçlü tava seti, 230 lira.